Pek çok insan ahirete inandığı halde dünya hayatını ona tercih ediyor. Dünyanın çıldırtan çekiciliği karşısında başı döner, kendini geri dönülmez bir yolda bulur. Dünyaya daldıkça dalar, yaratılış sebebini unutur, adeta dünya için yaratılmışçasına fani şeylerde kaybolup gider. Mesela bir müşteriyi kaçırmamak için dükkanını kapatıp namaza gitmeyen kimse, dünyayı ahirete tercih etmiştir. Faiz kullanan kimse, makam ve mevki için dininden taviz verenler, insanların iltifatlarını kazanmak adına riyakarlık edenler ve Allah'ın rızasını geri plana itenler, bir menfaati için yalan söyleyip insanları kandıran kimseler, dünyayı ahirete tercih etmişlerdir. Ufak bir dünya sıkıntısı endişesiyle imanı güçlendiren, İslam'ı ders veren, takvayı, marifetullah'ı öğreten atmosferlerden uzak duran ve camileri terk edenler, dünyayı ahirete tercih etmişlerdir. İnsan sadece maddeden ibaret bir varlık mıdır ki, elbise giydiğinde, midesi dolduğunda bütün meseleleri bitmiş olsun? Asla ve kat'a. İnsanda ruh, kalp, akıl, sır gibi bir kısım manevi duygu ve kabiliyetler vardır ki, havaya, suya, güneşe muhtaç olduğumuz kadar bunlar da gıdaya muhtaçtırlar. Bunun içindir ki refah, lüks ve konfora ulaşmış nice insan, ruh ve kalpleri aç olduğu için gerçek doyuma ulaşamamakta, huzursuzluktan kurtulamamaktadırlar. İşte asrın insanının gerçek gündeminde maneviyat, gereken önem ve değeri bulamadığı içindir ki problemler içinde problemler doğmaktadır. Bu problemlerden biri ve belki de en önemlisi, elması elmas bildiği halde kömürü ondan üstün tutması, yani bir Yahudi hırsı içerisinde şu kısacık dünya hayatını ahirete tercih etmesidir.
Evet, hastalık derecesini alan bu büyük mesele, dünyayı esas kabul edip bütün duygu ve kabiliyetleri ona yöneltmek, adeta dünyada kaybolmaktır. O zaman insan ebedi hayatını tehlikeye atma pahasına dünyanın zararlı, lüzumsuz ve fani işlerinde boğulmaktan kendini kurtaramaz. Bu müthiş hastalığa Kur'an-ı Kerim İbrahim suresinde şöyle işaret eder. Onlar dünya hayatını seve seve ahirete tercih ederler. Eğer insan ruh ve kalbine yabancılaşıp sadece ve sadece maddesiyle ilgilenir, dünyayı bile bile ahirete tercih eder, fani dünyanın kırılacak şişeleri hükmündeki değersiz işlerini ebedi hayatın elmas hükmündeki işlerine üstün tutar, geçici ve zehirli bala benzeyen gayrimeşru ve peşin bir kısım zevk ve lezzetler uğruna ahirette verilecek bitmez tükenmez lezzetleri elinin tersiyle iter, haram ve helal demeden başıboş bir hayat sürerse, maddi ve manevi hayatını tehlikeye atıp hem dünya hem de ahiret hayatlarını karartıp paramparça etmiş olur. Bu ne kötü bir akıbettir. İşte böylesine dehşetli hastalıklara yakalanmamak için ilahi ölçülerin dışına çıkmamak, şu geçici hayat yerine ebedi hayatı ön planda tutmak gerekir. Ne mutlu İslam'ın kazandırdığı şuur içerisinde hayat sürebilenlere, ne mutlu kainatın imamının arkasında saf tutup ona cemaat olma şerefine erenlere, ne mutlu La ilahe illallah diyerek ömrünü Cenab-ı Allah'ın emir ve yasakları çerçevesinde örgüleyip tam bir kulluk şuuru içerisinde ruhunu teslim edenlere.